Çok sağ olun.
Bence dönsün bir görelim.
Yok, göreceksiniz zaten.
Boyunun ölçü, boyunun ölçü
Benim günümde beni göreceksiniz
İş yerine mi
göreceğiz.
zaten.
gideceğim?
Giderim de, paylaşırım da, hiç şey değil.
Gelin, her zaman beklerim. Ama benim günümde benim ne yapacağımı göreceksiniz siz.
Göreceğiz.
Bora Bey, iş yerine gidip ne yapacaksınız?
Buyurun.
Orada perde var yani, yemek yok ki. Nasıl anlayacaksınız?
Aşçılığa dönsün sonra gideceğim diyor yani.
Ben bir restoran açınca sizi davet edeceğim Bora Bey
Ha, aşçılığa dönmek zorunda. Tamam da.
İnşallah, inşallah, inşallah.
özel.
Bora Bey sadece gezip tozup yemek yemek istiyor gibi.
Belli olmaz.
Evet.
Yani hayatı hiç umursamıyor.
Haktan yanayım. Haktan yanayım.
Siz haktan yanasınız
Asla haktan yana olduğunuzu
Evet.
öyle mi?
düşünmüyorum bu arada.
Buraya...
Yani sen diğer yarışmacılarla da aynı tutumda ve tavırda mı olacaksın bütün hafta?
Evet.
Bravo, ne güzel, sevindim buna.
Ki inşallah öyle olur.
Umarım.
Vallahi Bora Bey inşallah öyle olur.
Evet. Siz beş puan altı puan vererek birinci olacağınızı zannediyorsunuz. Üçün
Biz neyse hakkı onu veriyoruz.
Biz hakkını verdik Bora Bey.
Size göre.
hakkını.
altı puan değildi kesinlikle benim masam.
Siz hakkını vermediniz bence.
Hakkını vermedim.
altı puan değildi.
Ben sekiz puan ben sekiz ile yedi arasında gittim
Siz hakkını ver. Daha sizin sekiz puan vermeniz gerekiyordu bence.
Ama dedi, tatlı da olsaydı sekiz verirdim dedi.
geldim. Siz beş ile altı arasında gittiniz geldiniz.
Yo, ben direkt altıydı altı verdim.
Ee, Bora Bey, siz nasıl beğendiğiniz...
Kafam netti yani benim. Benim kafam her zaman netti.
Kafanızda nasıl tilkiler dolaştığını görebiliyorum.
Tabii şimdi beynimi okuyorsunuz değil mi siz?
Evet, görünüyor.
Oradan görünüyor mu?
Siz her şeyi okuyabiliyorsunuz. Her şeyi siz yaparsınız zaten.
Görünüyor. Yaparım.
Biz boşa gelmişiz. Sizin gününüzde göreceğiz sizi.
Hayır, boşa gelmediniz.
Bir saniye, bu arada bir şey merak ediyorum. Sen Gülcan'ı da dahil dedin. Gülcan'ın menüsünü beğenmedin mi?
Çorba gibi.
Çorba gibi mi? O da dedi ki siz gelmeden evvel dünkü menü çok karışıktı, karman çormandı, ne olduğunu anlamadık.
Çorba gibi.
Benim menüm çok zor dedi.
Şimdi ana yemeğini bir restoranta gidip yazsanız okuyabilir misiniz? Ana yemeği elli tane şey yazmış ana yemeğine.
O yönden haklısınız. Biraz karışık geldi Zuhal Hanım ama yemeği güzel.
Ana, ana yemeği ama
Ben ana yemeğini beğendim genel olarak. Etini beğendim.
Ossobuco.
ooo osobuko, evet, arkasında patates.
Onda haklısınız diyorum. O garnitür kısmı karışık, evet.
Tamam. Bu ne ya? Bari çatal bıçağı da yazsaydı. Çatal, bıçak, bardak, içinde su.
Kaç dakika oldu bu arada Zuhal Hanım?
Soralım, beş altı dakika olmuştur da.
O kadar Zuhal Hanım.
Bak tahmin ediyorum. Daha yeni, yeni zaten arkadaşlarım şey tutuyor. Başlangıç tabağı var.
Zuhal Hanım, ben bir şey söylemek istiyorum.
Efendim canım, söyle.
Yani benim o kadar uğraştırıcı, emek veren yemeklerimden sonra gerçekten ben Gülcan Hanım'ı daha kuvvetli bir menüyle beklerdim. Bu menü hiç uğraştırıcı bir yemeği olmayan bir menü.
Emin miyiz?
Mama.
Evet, gerçekten ben bütün bu yemeklerin, evet ya sadece tatlısı
Ossobuco San Sebastian.
Uğraştırıcı değil.
uğraştırıcı ama e, kabak sinkanto.
Sinkonta'dır belki de. O ihtimal de düşünelim.
Evet, tabii ki yine de tatmadan yorum yapmak istemem. Belki çok lezzetli yapmıştır. Bana göre bir yemek e, basittir veya zordur kısmıyla ben ilgilenmem.
O ayrı.
Ben önüme gelen lezzetli yemeğe bakarım. Bana kolay gelen size zor gelebilir.
Bu da bir yaklaşım. Doğru.
Evet.
Sonuçta bir yemek yarışması.
Evet.
Ben önüme gelen yemekten keyif alıyor muyum? Ben de güzel bir tat bıraktı mı? E, lezzetli mi diye ona bakıyorum diyor. Evet, kimi yarışmacı ben çok zor yemekler seçmedim. Basit, simple, basic ama hani lezzetli yaptım diyor.
Lezzetli.
Kimisi de yok ben çok, sen mesela dokuz kalem seçtin ama burada da teknik isteyen yemekler var, ben sana söyleyeyim yani.
Var.
O kadar da bence e, aza indirgemeyin emeği buradaki tekniği de.
Zuhal Hanım konuşurken niye evet dediniz?
Ne evet dedim.
İkiniz birden evet evet dediniz.
Hak verdik çünkü.
Ya evet anlaş,
Hak verdiniz, hak
<laughs>
anlaşmış gibi konuşuyorsun.
verdiniz, puan vermediniz.
Bora Bey, Emel Hanım tutturdu burada.
Onu biz şu an onu
Bak,
Biz onu konuşmuyoruz ki
konuşmuyoruz ki ama bu menü.
evet biz şu an
Tamam, o yemeği
gerçekten.
Gülcan Hanım...
konuşuyorsunuz. Siz dediniz ki yemeğe
Bora Bey.
Ne dedim ben?
özen göstermiş.
Bak şimdi ben de kendimden şüphe ettim.
Hayır, yemeğe özen göstermiş, yemekle ilgilenmiş, işte bir şeyler yapmış.
Evet.
Evet evet diyorlar.
E tamam, Gülcan için diyorlar.
Aynı me- aynı aynı menüyü dün Emel Hanım, hayır değişik bir menüyü aynısını emek gösterdi.
Aynı menü değildi ki. Ha?
Ona evet evet demiyorlar. Buna şimdi
Demiyor. Niye demiyorsunuz?
Bora Bey siz iyi misiniz? Ben onu anlamadım.
iyiyim, iyiyim.
Bence iyi değilsiniz. Benim beynimi yaktınız şu anda.
Hayır, hayır.
Ben anlamadım neye uğradığımı.
<laughs> Daha devam edeceğim, daha devam edeceğim.
Gerçekten
Daha,
Böyle bir etkin var ama.
beynimi yaktınız.
daha yavaş,
Gerçekten.
Ee, Emel Hanım.
daha yavaş. Hak yemeyin, yemek yiyin.
Hak yemiyoruz beyefendi. Biz niye hak yiyelim?
Hak yemeyin.
Emel Hanım tutturdu dün ben dokuz çeşit yemek yaptım. dokuz çeşit yemek yaptım. Keşke hepsini layıkıyla yapsaydı da biz de puanımızı verseydik.
Tutturmadım gerçekten
Yaptı, yaptı,
Önemli olan çok çeşit yemek yapıp da puan kazanmak değil.
Tabii.
yaptı, yaptı,
Lezzetiyle yapsaydı keşke.
Adedi de önemli değil. Nitelik önemli tabii ki.
Kesinlikle öyle.
yaptı.
Teşekkürler.
Tamam, size göre
Göreceğiz.
Bora Bey.
yapmış, bana göre yapmamış.
Bir hava alın ya.
Bitti.
Gerçekten bir hava alın.
Ben hava aldım zaten bugün yeterince.
Ya bu nedir arkadaş? Bir şey söylüyoruz durmadan durmadan durmadan.
Siz beni geriyorsunuz Bora Bey.
Ben gelmiyorum.
Siz beni geriyorsunuz.
Ben gayet rahatım.
Siz gayet rahatsınız da.
Ben
Sen rahatsın. Sen geriyormuşsun zaten.
Siz çok rahatsınız.
Sen de rahatsız değilsin. <laughs> Egemen rahat.
Yani Emel Hanım menüsünü Emel Hanım'dan daha çok savundu.
Gerildim.
Evet.
Savunuyor da şu an şok yaşıyorum resmen.
Evet.
Kendi gününüzde de artık Emel Hanım sizi savunur.
ama Rabia Hanım, ya bence o işi siz Egemen Bey'le çok güzel yapıyorsunuz.
Birbirinizin avukatlığını yaparsınız.
Bize artık gerek olmadığını düşünüyorum.
Ben kendi fikrimi söylüyorum, o kendi fikrini söylüyor.
Ayrıca da doğru olanı savunuyor sadece. Siz de yanlışta ısrar ediyorsunuz.
Emel Hanım siz Emel Hanım siz bence Bora Bey dün size yüksek puan verdi diye şu an onu savunmaya geçmişsiniz.
Hayır, onu savunmaya geçmiyorum.
Ben anlamadım yani sizi.
Sadece doğru söylediği şeyi onaylıyorum. Çünkü böyle bir
Emel.
İnşallah bunu Bora Bey'in gününde de yaparsınız bu
şey dona...
Ama Emel
Hayır,
savunmayı.
zaten dokuz.
doğruysa sizin gününüzde bile yaparım ben Egemen Bey, problem yok.
dokuz bekliyorum dedi. dokuz mu deyince ben hadi sekiz olsun dedi.
Evet.
Zaten o yüksek bekliyordu.
Ee,
Evet, ben zaten yüksek
yedi.
yok Emel Hanım, Bora Bey ne derse hak veriyordu çünkü Emel Hanım, o yüzden.
bekliyorum. Ya
Bir sempati oluşmuş olabilir tabii
Teşekkür ederim.
Ben e, kesinlikle Bora Bey'in Emel Hanım'a yatırım yaptığını düşünüyorum kendi günüyle alakalı.
ki yüksek puan alınca. Hadi gel canım. Öyle mi? O da olabilir. Bu bir yarışma.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
O da olabilir.
neden bana yatırım yapacağını
size niye yatırım yapmıyorum?
E, bugün de aynı şeyleri yaşayacağımızı düşünüyorum ortalama.
düşünüyorsunuz?
Çünkü yatırıma layık değilsiniz şu an.
Yine
Biz layık değiliz.
Verdiğiniz oyla.
Ölü yatırım mı?
Ölü yatırım.
Bora...
Evet.
Afiyet olsun. Eline sağlık Gülcan.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hadi buyurun bakalım.
Afiyet olsun Zuhal Hanım. Sağ olun.
Sarı mercimek ezmesi ve kabak sinkonta var tabağımızda. Rabia gel seninle başlayalım güzellik.
Öncelikle sunumu çok beğendim. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
E, mercimeği çok fazla beğenemedim. Neden? E, içinde turşu var. E, tuzu da biraz fazla kaçmış gibi. Yani turşunun ekşi Siyle e, tuz biraz bana fazla geldi.
Tuzu yok. Tuzu tam iki kere yaparken tattım ve kornişon turşuyu da yani tarife göre tam uygun koydum.
İşte bana göre fazla geldi.
Yani burada ne tuzla e, kornişon turşunun ekşiliği çakışmıyor yani. Bilmiyorum nasıl bir tadı aldınız ama.
Bana göre çakışmış, bana çok e, evet.
Tuzu çakışıyor, tuzu.
Yok hanımefendi, tuz yok.
Ektiğinizi biçiyorsunuz.
Ben alıyorum, tuz var.
Neden ektiğimi biçeceğim?
Evet, tuz var, ger- gerçekten
Ektiğinizi biçiyorsunuz.
Ben burada bir yarışmadayım.
katılıyorum Rabia.
Neyi ektim, neyi biçeceğim?
Dünün şeyini şu anda görüyorsun.
Bora Bey, e, ben yorum yapıyorum yalnız.
Esas zevkten dört köşe oluyorsun
Gerçek.
Evet.
diyor. Allah Allah.
Ektiğinizi biçiyorsunuz. <laughs>
Yani şöyle bir durum var. Ben o masanın hakkı oydu. Onu konuştum, onu verdim. Kendi masamda burada neydi?
O masanın hakkı o değildi Gülcan Hanım.
E, Zuhal Hanım, Zuhal Hanım.
Karalahanayı getirmişsin. Bütün soğan familyasını önümüze ekmişsin.
İyi misiniz? Boğazınıza bir şey kaçtı.
Çok iyiyim hem de.
Soğan familyası mı?
Harikayım.
Evet.
Bir saniye karıştı ortalık. Rabia yorum yapıyordu.
Pırasayı getirdin. Pırasalı soğan.
Bora Bey, e, ben artık yoruma devam edebilir miyim?
Eline sağlık.
Sürekli benim sözümü kesiyorsunuz. Bu durum beni artık çok rahatsız etmeye ve germeye
Evet.
Özür dilerim.
başladı gerçekten.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Sesimi yükseltmek istemiyorum.
Bak bugün tam dört tane özrümüz var.
Lütfen buna
Nur topu gibi. Hayırlı uğurlu olsun.
İkisi benden Bora Bey.
İkisi Egemen'den, ikisi Bora'dan.
Unutmayın bakın.
Evet.
e, yoruma devam etmek istiyorum.
Devam et canım.
E, bal kabağını e, biraz baharatsız buldum. Yani bal kabağının ham tadı geliyor ama e, üzerindeki
Orijinali bu zaten. Baharat dediğiniz nedir? Bunu çeşnili yapamazsınız. Balkabağı tatlı bir yemek zaten.
bunun içine hiç baharat koymadınız mı?
Koydum tabii ki de, zerdeçal var içinde, tuzu var, kimyonu var.
E, ben artık çok sıkılmaya başladım ama sizin bu tavrınızdan.
Hanımefendi, ne yapayım? Ağlayayım mı?
Evet ağlayın.
Niye güldün?
Ben yorum yaparken konuşmayın mesela.
Zuhal Hanım,
Bir saniye bir şey, bir saniye. Niye güldün?
Sinirlerim bozuldu ya.
dejavu oluyorum şu anda.
Niye?
Dün birbirleriyle Emel Hanım'a yaptıkları şeyi şu anda birbirlerine yapıyorlar.
Ha?
Emel Hanım'a ne yapmışım pardon? Emel Hanım tek başına çorbayı getirdi önümüze koydu. İçine pırasayı koymuş, patatesi de pürelemiş. iki üç de yalandan içine tel tel et koymuş. Ben iki çeşit burada başlangıç çıkarmışım.
İçerisine iki üç tane tel tel et mi?
Ben Emel Hanım, ben bilmiyor muyum patatesli pırasalı bir çorba yapmak?
Bence hiç bilmiyorsunuz.
Yapmadım, buraya getirdim önünüze iki çeşit yemek koydum.
beş puanı verdiniz kendinizi aklamak için.
Yani kusura bakmayın ama sizin çorbanız çocuk oyuncağı.
Bora Bey, artık sizin e, bu durumunuz gerçekten can sıkıyor.
O çorbayla bir de konuşuyorsunuz.
Siz onu bile
Vahim
Yani kaç,
Birimiz
halde.
yapamadınız Gülcan Hanımcığım.
soldan, birimiz
kaç
Rabia Hanım.
sağdan.
dakika oldu hala yorumumu
<laughs>
Dur şu Truvalı Helen'i kızdırmayalım.
bitirmeye izin vermiyorsunuz. Gerçekten yaptığınız çok büyük bir saygısızlık.
Peki. Ama Bora lütfen kesme bu arada. Evet.
Gerçekten.
Özür dilerim.
Evet Bora da şey Rabia devam et.
Bence sizin benden şu an özür dilemeniz gerekiyor.
Evet.
Diledi şimdi zaten. sekiz tane özür oldu.
Yeter.
Benden öz, benden özel olarak özür dilemeniz gerekiyor.
Daha on dakika oldu başladı. Bu program başına kaç özür düşecek acaba bu hafta?
Yorumumu
Ne yapayım hanımefendi? Baklava alıp geleyim
yani üç dört
Biri daha vardı bizde sürekli
sırada.
defa
özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. San, Oğuzhan'a selam sürekli yapıyordu, özür diliyordu ama o çok sertti yani. Sen en bari gülüyorsun, gülüyorsun, değişik anlaya çözeceğiz. Evet de, bitir sen de.
e, Bora Bey tekrar kesmeden bitireceğim artık. E, karamelize soğanlarına çok fazla tadını alamadım. Elinize sağlık.
Soğan karamelize değil ki.
Nasıl? İçinde mi pişti?
Bu tarifte soğan karamelize değil.
Nasıl pişti?
Bu fırın yemeği bildiğiniz, yani kabakla birlikte pişen bir yemek.
Tamam, soğan tadı aromasını almadım.
Karamelize mi? Sizce bu karamelize bir soğan mı? Sadece rengi kabakla bütünleşmiş.
Tam soğan e, yemeğe aroma veren bir şey.
Peki, alamadın
Sarımsak gibi.
Ya burada bal kabak
tadını.
Almadım, tadını alamadım.
tadı alacaksınız zaten.
Tamam,
Tamam, alamadım, tadını
Soğan orada bir
alamamış.
alamadım. Bu kadar.
Sen şimdi başlangıç tabağında hiçbir şey beğenmedin.
baharat gibi bir hafif şey verecek.
Beğenmedim.
Peki Egemen beğendi mi acaba?
Zuhal Hanım, ben Ee, mercimek ezmesi değil mi bu?
Hı hı.
Evet.
Ben beğendim, açık söyleyeyim.
Sarı mercimek.
Tuz oranı bana iyi geldi ama şu yönden iyi geldi sanki. Kabağında hiç tuzu yok. İkisi birbirini dengeledi.
Kabakta çok tuz olmuyor zaten, daha tatlımsı.
Hiç tuz gelmedi.
Evet.
Kabak biraz daha pişebilirdi. Bana diri geldi biraz.
Kabak kırk dakika hatta süresinden fazla pişti.
Ama şöyle keserken biraz sert ve dirilik geliyor.
O kabuk kısımları olabilir ama buraya baktığınızda mesela hemen zaten kesiliyor.
Kabuk kısmı ise bizim tabağımızda kabuğun ne işi var?
Yani şöyle, yok yok kabuk kısmı yok Zuhal Hanım, özür dilerim yanlış tarif ettim.
Yani.
Yani kabuğun altının <laughs> artık yani üzüm üzüme baka
Aha bir özür daha. <laughs> Ay bayılacağım.
Bakın
baka kararıyor maalesef ki.
Gürbüz sen de özür dile.
Gülcan Hanım.
Sen muhakkak bir
Bakın
E, hırt hırt ses
şey yapmışsın.
şöyle göstereyim.
geliyor.
Ne ses geliyor?
Hırt hırt ses
Zaten
Evet, kesilmiyor.
geliyor. Şöyle bakın bıçakla batırıyorum.
şöyle söyleyeyim. Biraz daha pişirirsem, biraz daha pişirirsem
Bir tık daha.
Peki.
zaten siz de aşçısınız, çok püre gibi olurdu.
Mercimeği beğendim, kabağı beğenmedim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Hmm. Sen nasıl buldun Emel yemekleri?
Ben gerçekten Egemen Bey'e burada katılıyorum. Kabağın bu uç kısımları beyaz kalmış benim tabağımda. İsterseniz kendinize gelip görebilirsiniz.
Yani burayı ne yapsaydım?
Ve kesilmiyor.
Burası kabuktan ayrılan kısım.
Buralarını ayırıp yapabilirdiniz. Ayrıca da kabak sinkonto bu şekilde yapılmıyor. Ben yani bu
Kabak
Nasıl yapılıyor?
şekilde ilk defa gördüm.
sinkonta yapılmıyor ama sinkonta yapabilir belki.
Sinkonta. Önce ismini doğru söyleyin, telaffuz edin, sonra konuşun.
Evet, evet belki siz şu şekilde, evet haklı olabilirsiniz ama yemek bu şekilde yapılmıyor.
Özür dileyim.
İsmini bilmediğin yemeği internetten biraz yanlış araştırmışsın.
Neden bu şekilde yapılıyor? Hayır, ben bunu kursta da yaptım Gülcan Hanımcığım.
Hazırlıksız gelmişsin.
Bu bu şekilde olmuyor.
Yapmış, kursa gidiyor.
O şekilde yapmanızı öneririm.
Ne şekilde oluyor? Bir de siz anlatın, onu dinleyelim.
Tabii ki bir kere bunun, evet, Allah'a şükür
Her şekilde siz biliyorsunuz. Çorbayı siz biliyorsunuz, eti siz biliyorsunuz. Biz hiçbir şey bilmiyoruz.
Beş puanı siz veriyorsunuz.
biliyorum Gülcan Hanım. Keşke siz de biraz öğrenip gelseniz.
Ben de biliyorum, o yüzden buradayım.
Ben işte biraz öğrenip gelseydiniz keşke.
Buradayım. Ben buradayım.
Hoş geldin.
Bu e, normalde bal kabakları kare kare küçük bir şekilde doğranır.
Hoş bulduk.
Kapya biber, sarımsak, soğan hep birlikte.
İlk defa duyuyorum.
O zaman internette yazın.
Sarımsak içinde hepsini birlikte pişirdim zaten.
Reçetesini ben, evet hepsi birlikte ama birazcık da baharat eklenir.
Siz evde küçük küçük
Bunda hiçbir
Pardon Emel Hanım,
doğrayın.
baharat
kare kare
Ben bu tarifi
yok.
doğranmaz. Yok, öyle bir şey yok.
Hayır, kare kare.
yani bilmiyorum,
Doğrama şekli bence
Tamam ben size,
kafasından şu an uyduruyor.
gayet düzgün. Kare kare değil.
hayır ben, tamam internetten de bakın, ben size reçetemi de atabilirim.
Bakıyorum.
O şekilde de doğranıyor.
Reçetenizi atmayın. Biz sizin reçetenize göre hareket etmiyoruz.
Hayır, ben İsmail reçetesini atıyorum.
Siz o reçeteyi alın, evde ailenize yapın.
Kendime özel bir reçete değil.
Çünkü o reçeteyle bu yola zaten devam edemiyoruz maalesef.
Yapıyorum zaten. Ayrıca ayrıca devam edeceğim Gülcan Hanım. Bir
Tabii
Devam et canım.
dinleyelim.
devam edin.
Ayrıca da üzerine bunun sarımsaklı yoğurt döküp üzerine kırmızı cevizli yağ dökülüyor.
Altta yoğurt var.
Altta yoğurt var mı?
Altta yoğurt var.
Hayır, altta olur ama ceviz...
Tamam. Altta yoğurt var. Ben kabak çekirdeğiyle süslemeyi tercih ettim.
Evet, onlar da zaten bir çiğ tadı geliyor.
O sosu yapmak benim bir dakikamı almaz.
Ee, kısacası ben sizin kabağınızı hiç beğenmedim.
Yok, zaten beğenmenizi beklemiyordum sizin.
Mercimeğinize gelince, mercimeğinize gelince e, ben biraz önce Rabia Hanım'ın söylediği yoruma katılıyorum. Turşu buna ekşilik değil de tuz kattığı için ve siz de bu mercimeğe tam yeterince tuzu koyduğunuz için fazla tuzlu geldi bana.
İçinde tuz yok.
Evet. Ama kıvamı, porsiyonlaması çok güzel. Tabağın görünüşü de normalde çok güzel ama bunda lezzet sıfır, hiç beğenmedim.
Ha, sizin etli çorbanız lezzetliydi.
Gerçekten hiç beğenmedim. Tabii ki bakın o kadar beğendiniz ki dilinizden.
Hiç tad alamadılar. Ha, benim bal kabağım lezzetsiz. Ya bal kabağı bir kere kendi kendine tatlı bir şey
Ay siz bir tane, ay siz yapsaydınız da bir,
Bir kere ha.
yani.
siz çorbayı.
Bir kere yani <laughs> bal kabağı tatlı bir şey. Nasıl tadı olmuyor? Ben onu anlamıyorum.
Evet, bu
Yanlış mı düşünüyorum?
E, tadı değil, baharatı çok eksik.
tatlısını biraz bastırmanız gerekiyordu baharatıyla birlikte.
Ya ben tuzu eksik dedim ya mesela.
Bu kabak tatlısı gibi yenilmesi olmaz yani bunun. Ayrıca da e, yani siz benim çorbama laf ediyorsunuz ama siz o çorbaya güvenip, kendinize güvenip bir çorba bile yapmadınız Gülcan Hanım.
Ama çorba
Ben iki çeşit yemek çıkarıyorum.
Ama
artık yani fark olur canım.
Çorba dediğiniz nedir?
Yani çorba da olur, başlangıç tabağı da olur.
Çorbasız tabii ki ama ben Gülcan Hanım'dan beklerdim. Çünkü dünün